Ah Nur Hanım, şu nazar boncuğu gibi gözlerinize nasıl kıymışsınız böyle?
Bak daha kalın kapatıcı sür. Ya bir şeyler yap bak, bu şekilde şiş gözlerle olmaz.
Makyaj tutmuyor vallahi Fırat Bey, kaç kez yaptım bozdum.
Göz farlarını yarın çeksek, allıkla rujla gitsek bugün.
Tamam tamam, aldırma sen. Gayet iyi görünüyorsun.
Daha makyajı bile bitmemiş. Ağlamaktan gözleri kan çanağına dönmüş. Ve bu şekilde çekime gelmek saygısızlıktan başka bir şey değil.
Hadi.
Kerem Bey, beni duyuyor musunuz?
Bak kız işini yapıyor Hazal. Sen de işini yap.
E bu hazır herhalde artık ya.
Mert'ciğim bak bu çok eski bir numara. Böyle bizim zamanımızda vardı. Senin annen az okul kırmadı böyle.
Anne sen de amma yaramazmışsın.
Mert'ciğim annen de çocuktu bir zamanlar yani. Hadi bu oldu herhalde artık. Al bakayım iç bunu hadi. Hadi dik.
Bunun tadı iğrenç.
Ya anne bu iğrenç falan değil. Hadi iç. Hadi niyetine iç hadi.
Anne ama bunun tadı çok kötü.
Mert'ciğim ama bak onu içmezsen baban dönmez bize geri hadi.
Hani kötü cadı Nur gelince babam gelecekti?
Tamam dur. Dur bir her şey sırayla. Evet kötü cadı Nur'dan kurtulduk. Niye? Çünkü biz harika bir ekibiz oğlum. Şimdi sıra babana kavuşmakta değil mi? Sen söyle bakayım bana. Babam bu gece eve gelsin istiyor musun, istemiyor musun sen?
İstiyorum.
İstiyorsun. Hadi o zaman onu şimdi dikiyoruz. Hadi bir yudum bile kalmayacak Mert'ciğim. İçeceksin onu. Aferin aslan oğluma benim. İç iç hadi. Hadi annem hadi. Hadi iç onu hadi.
Allah Allah ya, düşmüyor ateşi.
Tamam şimdi öter o derece anlarız ne olduğunu. Hadi yavrum bir yudum daha iç. Hadi Mert'ciğim. Hadi ama anneciğim.
Oo, 39 olmuş ya. Hadi Mert, hadi. Hadi oğlum gidiyoruz hastaneye.
Yahu dur. Allah Allah konuştum diyorum doktoruyla salgın varmış. Bu saatte acile götürseniz ne olacak diyor. Adam gelecek yarın burada bakacak işte.
Bu saate kadar beklerseniz acile kalırız tabii.
Babam olmadan gitmem diye tutturdu Yiğit'ciğim.
Oğlum ya niye öyle yapıyorsun? Ben hastaneye de gelirdim seninle beraber.
Tamam. Hadi oyalama çocuğu dinlensin uyusun biraz. Tamam.
Baba elimi tut. Baba bu gece burada kal.
Kalacağım tabii. Kalacağım ben bütün gece yanında kalacağım. Sen hiç merak etme. Başucunda seni bekleyeceğim, tamam mı? Hadi şimdi kapat gözlerini. Hadi yum gözlerini uyu sen.
Güzel yavrum benim.
I'm the kind of girl who listens. You never know what you might be missing. I always Find out just what's going on. I'm the kind of girl who's giving. You never know what you'll end up getting. Diamonds are a girl's best friend.
Eskisinden bile iyi gidiyor. Ya bu akşamki inanılmaz bir performans.
Gerçek bir savaşçı. Direniyor. Çektiği bütün acılara rağmen direniyor.
Sizi ne kadar etkilediğini görebiliyorum.
But I'll tell you what's true devotion. Cars and cash and stereo. New York, Paris, Monaco. Oh, baby, I just can't help it. That's what I like. Give me furs and pearls and precious stones. Penthouse pad and designer clothes.
Ve paydos. Harikaydın Nur.
Harikaydın Nur, kusursuzdun. Fotoğrafları görmek için sabırsızlanıyorum.
Büyük şans. Nur'un bize dönmesi büyük şans.
Düşündüğümden daha hızlı toparlıyor.
Hayır. Güçlü görünmeye çabalıyor. Yaralarını tek başına sarmaya çalışıyor.
Belki de düşündüğü kadar yalnız değildir.
Fotoğraflara bakalım mı?
Tabii, buyurun.
Tamam Zehra. Ben siliyorum makyajımı. Pardon, siz miydiniz?
Devam et. Kurtul şu boyalarından.
Bir şey mi istediniz Hazal Hanım?
Geçmiş olsun.
Pardon?
Ha, haklısın. Boşanmadan sonra geçmiş olsun denmez tabii. Hayırlısı olsun demek daha münasip galiba.
Bu konuyu konuşmazsak sevinirim.
Biliyor musun Nur? Seni ilk gördüğüm günden beri benim için büyük sürpriz olmuştun. Ama bu kadar sürprizlerle dolu olacağını ben bile akıl edememişim. Doğrusu kocanı, yani eski kocanı çok merak ediyorum. Kim bu gizemli adam acaba? Ha korkma. Sırrını yeni öğrenmiş olabilirim ama ağzım sıkıdır.
Korkacak bir şeyim yok. Kalmadı.
Mahkemeden çıkıp çekime gelmek, için kan ağlarken çekimde harikalar yaratmak. Beni şaşırtmaya devam ediyorsun.
Ben sadece işimi yapıyorum.
Kerem Bey de işinin parçası mı?
Anlayamadım.
Birbirimize aptalı oynamayalım. Ben senin gibi kadınları gözünden tanırım. Ve şu an içine baktığım o çakır gözlerin aynısını daha önce de görmüştüm. Nur, ona çok benziyorsun. Ve onun yaptığı hataları tekrarlamak üzeresin.
Bakın, beni kime benzettiğinizi ve bu benzerlikten neden bu kadar huzursuz olduğunuzu bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Kerem Bey'i düşündüğünüzü görebiliyorum. Ve inanın bana, içinizi rahat tutun. Kerem Bey'le ima ettiğiniz gibi öyle planlarım, hesaplarım falan yok. Evet, zor günümde bana destek oluyor. Ama bundan daha fazlasının olmayacağını gayet iyi biliyor. O yüzden beni her gördüğünüzde böyle soğuk soğuk süzmekten de, bilmece gibi konuşmaktan da vazgeçin. Birbirimizi boşuna yormayalım.
Aptal. Seni kime benzettiğimi bir bilsen. Aptal.
Kamera kızımızı seviyor. Ama bugün kesinlikle kızımız da kamerayı çok sevdi.
İyi akşamlar.
Gel Nur. Gel fotoğraflara bakalım.
Çok yorgunum. Otele geçeceğim hemen.
Ben seni bırakayım mı?
Teşekkürler. Gerek yok. Otel çok yakında. Hem biraz yürüyeceğim, hava alacağım, iyi gelir.
Kerem Bey, arabamız hazır.
O halde şimdilik veda vakti. Bu akşam bambaşkaydı Nur. Kendi adıma sana çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Şu kadın bakışlarıyla bile gırtlağımı sıkıyor sanki.
Ne tesadüf.
Nur, doğru bir karar verdiğini biliyorsun değil mi?
Şu an canımın acısından başka bir şey bilmiyorum.
Ya biliyorum. Daha çok erken ama iyi olacaksın. Gerçekten iyi olacaksın.
Başka şansım var mı?
Keşke olsaydı. Keşke başka şansımız olsaydı Nur.